Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Hylos oynuyorum. Ee, Hylos oynamamı istemişti birkaç kişi. Ben de bir alayım dedim. Rakibe de biraz uygun pik oldu Hylos. Şu dolaşla başlayacağım. Hylos şu an metada değil pek. Oynansa bile genelde jungle, nadiren jungle, nadiren de X P lane'de oynanıyor. Bunun sebebi sanırım Hero'nun yavaş olduğu için. Bayağı ağır. Şöyle darlayalım. Çıkacağım buradan. Fazla darlamayacağım. Ölebilirim çünkü. üç kişiler.
Charge forward and fear nothing.
Onun Şimdi oynarım buraya. Çarpını attı, güzel. Ruby geliyor aslında. Keseriz bunu üstümüze koşarsa. Şunu keseriz de Ruby'nin gelmesi lazım. Flash'ım var. Çıkarım buradan sanırım.
Here to me, you shall become stronger.
Güzel. Çıktım ben. O öldü. Çok güzel. Şöyle hemen şu zarif taşı alacağım. Hmm. Can mana da olsun. Ondan sonra zırh botuyla falan devam ederim. Roger bayağı darlamış bizimkileri.
Protect my people.
Base attı sanırım Roger. Aa, buradaymış. Base atmamış. Hmm. Buraya oynar mıyız? Yok, oynayamayız. Ve Karina'yı bekleyeceğim biraz. Acele etmeye gerek yok. Çünkü Turtle çıkıyor. Canım azalıp base atmak istemiyorum. Şurayı biraz itelim. Bizimki Turtle alıyor. Ben de gideyim. Bekleyeceğim şurada Gusion gelirse. Flash'ım olsa tutarım onu. Tapa çıkalım.
You cannot
Anlatmak istediğim de bu karakter o kadar yavaş ki gidemiyorum bile. Hiçbir yere yetişemiyorum. Kill bende kaldı da. Problem yok ya abi. Şöyle zırh botumu alayım. Oynarız buraya aslında.
Outsider, now and tremble.
Burada burada.
Bizimkiler görmedi sanırım Helcurt'u. Keserdik yoksa. Mid'e döneceğim. Bizim adama yardım edelim. Şunu alacağım ya. Normalde bunu almam da bu maç alabilirim ya. Athena falan alsam da Gusion aynı hasar vuracak zaten. Çok vuruyor. Bunu alayım bari, hasar vururum. Solo kill falan atarım belki. Hızlıca midi itelim beraber. Araba tapa çıkıyor. Bizimki gördü sanırım. Öldü mü? Biz oynarız oraya ya. Helcurt. Helcurt'u tutuyorum da kimse vurmuyor ya. Oy, ne yapıyor bu? Üstümüze koştu. Pompayla tek attı bizimki. Şöyle stunlayalım şunu da. Biraz da şöyle. Ölür müyüm ben? Öldüm galiba. Aa güzel, ölmedim. Çıktım. Adam öldüm diye bıraktı beni ama ölmedim. <clears throat>
Outsider, now and tremble.
Midi itip Turtle'a gidebiliriz ya. <clears throat> Şöyle ulti açalım şuraya. Çok güzel. Ben şuraya gideceğim. Bekleyeceğim burada. Maviye gelir yüksek ihtimalle. Turtle'a gir girecek. Şurada pusuyor. Yakalarız onu, kaçamaz. Aa, oraya gitmesini beklemiyordum. Dümdüz üstüme doğru geldi adam.
Charge forward and fear nothing. Outsider, now and tremble.
Mid'i açarız. Tutamazlar mid'i. Şuna bir stun atalım. Ölür hatta direkt. Flash'ını attı, güzel.
You cannot beat me.
Onu kestirmeye çalışacağım. <clears throat> Şöyle bir ulti açayım direkt. Burada bekleyeceğim. Buraya gelecek. Tuttum. Ölsün. Güzel. Base atmayacağım. Zarif taşım var. Level atladığımda canım dolur zaten. Hemen bizim adama yardıma gidelim.
Hmm, Flash atacaktım, stun attı bana. Neyse öldü, iyi ki atmamışım flash'ını. Ayaz alacağım. Bayağı güçlü oluyor Ayaz Hylos'a. Hem de çok fazla güçlü oluyor. Slow'u olsun. Ondan sonra manası olsun. Zaten Hylos mana aldığı zaman can da alıyor pasifiyle. Çok güçlü oluyor o yüzden Ayaz. Şuraya doğru oynarız aslında. Robin ultisi yok sanırım.
Stay near to me. You shall become stronger.
Helcurt'a gidelim. Oynarız buraya. Oo, bizim iki, adam iki tane vurdu. Eridi direkt valla. Onu çekerse tutarım. Güzel. Topu itmemiz lazım biraz.
Outsider, now and tremble.
Bu arada sabah girdiğimiz için rakipler biraz şey olabilir. Bayağı da bir eşleşme bekledik. altı yedi dakika falan.
Charge and fear
Helcurt'u tutarım. Buralarda. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Helcurt ulti bastığı zaman auto skill atarsanız yani rastgele karakter ona doğru yönleniyor. Hani ultisi oldu olsa bile, yani etraf karanlık olsa bile oyun otomatik olarak Helcurt'a doğru gidiyor. Auto skill atarsanız. Bilmiyorum işinize yarar mı yaramaz mı? Bence gayet işe yarar. Tuttum bunu flash'la. Açabiliriz burayı. Kulenin canı yok zaten.
Outsider, now and tremble.
Şunu stunlarım, öldür. <clears throat> Kesemezler ki bizi. Bayağı dayanırız burada. Bizim adamı Roger'a bak nasıl kovalıyor. Sapık gibi vallahi. Gelirse stunlarım ölür o. Gelmez ama sanırım. Şunu alıp vahşi güç çıkacağım direkt. Bunu keseriz. Şurada bekleyeceğim. Ben şöyle stunlayayım onu. Bizim çocuk biraz arkada kaldı ya Lunox. Ölmedim, güzel.
Charge forward and fear
Base atacağım. Bu base efektini de bu sabah aldım. iki bin yüz elmas bastım. Normalde böyle şeylere pek elmas vermem de biraz gaza getirdi birkaç arkadaş. Basasım geldi öyle. Pardon, şu item değil, vahşi güç alayım daha iyi olur. Bu oyunu bitiririz bu arada. Ulti ile girerim direkt oraya. Ulti açarım, bitiririz. Hatta şeyi bile bekleyebiliriz Rabi'yi ya. Bitmeyebilir. Bizim çocuk çok vurdu ya. Şu ölsün. Güzel öldü o. Bunu da keseriz. Onu da keseriz. Güzel maç oldu ya. Biraz kısa oldu ama. Hasarları falan da göstereyim. M V P almışız bu arada, güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmak isterseniz de olabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.